Yeni Ford Kuga. Bakalım hangi modeliymiş. Kuga Style diyor. 1.5 dizel EcoBlue 120 beygir 4x2 modeliymiş bu. Gördüğünüz gibi burada değerler var. Şöyle bir aracın içine binelim. <clears throat> Basamak kendinden fabrikasyon. Güzel. Şöyle aracın içine bir bindiğim zaman beni hemen hayalet gösterge karşılıyor. Renkleri zaten efsane. Işıklandırma çok güzel bir mavi. Buradan kapı açma tuşlarınız. Burada 4 cam otomatiğiniz, ayna kapatmalarınız, ayna ayarlarınız bu şekilde. Far açmayı kapatmayı arkadaşlar Ford da buraya almış. Gayet güzel. Direksiyon ayarına bakalım. Ben hemen direkt bindiğim gibi aşağı alırım arkadaşlar. Burada bakın hayalet ama ibreler gördüğünüz gibi analog, çok güzel. Şurada çok güzel bir ekran bizi karşılıyor. Piyano bilek detaylar harika. Ses açma tuşları. Şurada da dijital klimanın arkadaşlar kontrol paneli var. Gayet güzel. USB'ye baktığımız zaman yeni tip Type-C mi oluyordu? Type-C oluyor herhalde. Yeni tip USB'yi bu araca koymuşlar. Aşağıda da eski tip var. Yanında hemen bir tane çakmaklığınız var. Şurada bakın arkadaşlar, belirgin zaten. Kablosuz şarj özelliği var. Telefonunuzu buraya koyuyorsunuz. Kablosuz şekilde şarj ediyor. Burada da küçük bir göz var. Burada iki tane bardaklığınız var arkadaşlar. Sadece bardak değil, bozuk para, anahtar, istediğiniz şeyi buraya koyabilirsiniz. Genelde öyle kullanılıyor zaten. Burada çok güzel bir joystick vitesimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kolda da değil, elde de değil. Bu şekilde. Burada bakalım arkadaşlar, elektronik el freni bizi hemen karşılıyor. Bir de şu krom detayları söylemeden geçemeyeceğim. Parlak değil de matımsı arkadaşlar. Çok güzel. Şurada bakın direksiyon detayında da var aynısı. Gayet güzel. Severiz.
Şuradaki sünger ve şurada kumaş var. Burada aşağıda sert plastik var. Gayet normal. Onun dışında nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Burada da böyle güzel küçük bir gözünüz var. Telefon koyulur. Herhangi bir anahtar, bozuk para koyulur. Şurada kolçağımız var. Mandallı şekilde kaldırıyoruz. Burada bir tane daha göz bizi karşılıyor. Güzel. Bunu aldığımız zaman burada kocaman bir göz bizi karşılıyor. Burada bir kapak var arkadaşlar. USB mi çakmak mı dedim ama değil. Buradan da bunu kapatıp düzenleyici yani. Bu da gayet güzel. Bunu da böyle kapatıyoruz. Kol dayama öne geliyor mu? Ona bakalım. Gelmiyor. Ah, geliyor. Süper. İşte aradığımız şey bu. Gördüğünüz gibi böyle kolumu dayıyorum. Buradan müdahale edebiliyorum yolculuklarda. Ama bu mesela hareket etmeseydi, geride olsaydı benim rahatımı engelliyor. Bunu ararız arkadaşlar. Her araçta olması gerekendir bu, böyle ileri geri ayarlı. Aracın içinde gayet rahatım. Görüşüm gayet güzel. Aynalar büyük. İç aynayı da gayet büyük yapmışlar. Kararan ayna yok ama arkadaşlar bu araçta. Eski düzen aynalardan var. Sizin de alışık olduğunuz. Şurada şöyle mikrofon. Bunu indiriyorum. Burada beni bir ayna karşılıyor ışıksız. Kapatıyorum. Buraya bakıyorum. Burada beni bir ışıksız ayna karşılıyor. Güzel. Burada ışık olabilirdi. Burada da şöyle bir gözlüklüğümüz var. Gayet güzel. Bahsettim zaten. Bunu her şoförün ihtiyacıdır arkadaşlar gözlük. Her araçta olmalı. Burada da böyle aydınlatmalarımız var. İki tane. Gayet güzel bir tasarım var. O bahsettiğim mat burada da plastik olarak oraya kadar devam etmiş. Gayet güzel. Hava kanalları güzel. Yani araçta bir tokluk var. Şu kapıyı açıp hayaleti bir daha göstereceğim size. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar bu Ford'ların kapıları çok güzel. Yani kapanmama gibi bir olasılığı yok. Aynı zamanda insana güven veriyor. Torpidoya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böylemesine tek göz güzel bir şey var. Burada da küllük var. Buraya koymuşlar bunu. Normalde buraya konulacak. Böyle onu da buraya bıraktık. Eşya gözleri çok büyük değil. Hatta çok küçük diyebilirim. Gayet dar. Küçük. Yani burada bardak bile zor durur. Şişe bile zor durur.
Buradan bir de aracın arkasına bakalım arkadaşlar. Işıklandırma her arka koltuğun köşesinde, yani ortada değil. O da farklı bir çalışma olmuş. Ben şimdi aracın arka koltuklarına bir geçeyim. Oradaki baş ve diz mesafesine bakayım. Evet. Kapıların kapanışı çok hoşuma gitti. Arka cam açmaların aydınlatması olması çok iyi. Çoğu araçta çalarlar bunu. Burada arkadaşlar bizi sert bir plastik karşılıyor. Gene aynı şekilde krom, mat. Arkadaşlar arka cepleri hiç yok aracın. Yani ön de öyle. Kapı cepleri hiç yok. Diz mesafem çok iyi arkadaşlar. Daha da uzunsanız diz kısmını gördüğünüz gibi içeri vermişler. Yani burası şişik ama bu içeri doğru. Yani bu ne demek? Buraya kadar oturabilirsiniz demek. Şimdi arka ızgaralar var arkadaşlar burada. İki tane. Hemen altında da gene aynı şekilde Type-C ve normal USB çıkışları var. Gayet güzel. Arka koltuklar arkadaşlar 3 kişi rahat şekilde oturabilir diyebilirim size. Baş mesafem zaten tavana hiç değecek gibi değil. Gayet güzel ve ferah. Arkada arkadaşlar şey yok. Bardaklık ve kol dayama yok. Bu iki koltukta 2-1 şeklinde katlanıyor. Yani şu tek ayrı katlanıyor. Onun da şeyi yanlarda mı bulamadım. Nasıl katlandığını arkadaşlar onu bulamadım. Şunlardan mı? Yok. Değil. Burada izofix bağlantıları var. Kocaman da bir bagajı olduğu zaten buradan belli. Gördüğünüz gibi yeni Kuga'nın içindeyim. Koltuk başlıkları çok iddialı, büyük. Araca tokluk hissi katıyor. Şöyle uzaktan kokpite de bir bakalım. Gayet başarılı bir otomobil olmuş diyebilirim sizlere. Şimdi aracı dışarıdan bir tekrar gezelim. Bagaja bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım arkadaşlar.
Aynı aracın kırmızısı arkadaşlar. Bu da ST Line paket. Gördüğünüz gibi farkları hemen jantlardan belli. Araçta cam tavan var. Burada şöyle güzel bir logo var. Bu da 1.5 dizel otomatik 4x2 EcoBlue olan ST Line modeli. Video çekiyorum. Şöyle aracın içine biniyoruz arkadaşlar. Hemen farklar bizi karşılıyor zaten. En önemli fark ne? Kırmızı dikişli. Şu an kadran selamlıyor. Gördüğünüz gibi. Görüntü bu şekildeydi. En belirgin fark arkadaşlar, kırmızı dikişler gelmiş. Koltuklarda, direksiyonda, kol dayamamızda. Şurada süet etrafı deri kırmızı dikişli güzel bir koltuğu var. Burada gördüğünüz gibi karbon detaylar bizi hemen karşıladı. Aynı şekilde kapılarda da var. Direksiyonun tokluğu ve yumuşak süetliği çok güzel arkadaşlar. Ford gerçekten kaliteli araba üretiyor. Onun dışında belirgin fark benim göreceğim ST Line zaten şey arkadaşlar, görüntü. Yani araçtaki ince detaylar, sivrilikler, hatlar Torpido tabi genel olarak iç hacim zaten aynı. Sadece araca eklenen donanımlar. Vites gördüğünüz gibi bunda da joystick. Çok güzel ve havalı. Aynı zamanda el freni. Start stop iptal tuşu. Arka park sensörü iptal tuşu. Burada car modu, eco modu. Bunlar arkadaşlar mod. Diğer araçta yoktu. Sürüş modları, spor mod falan herhalde buradan kontrol ediliyor. Aynı şekilde klima göstergeleri. Şöyle bir aracın arkasına da baktığımız zaman cam tavan harika. Aracın içi çok ferah. Aynı zamanda kolçak var arkadaşlar arkada. Gayet başarılı bir araç olmuş bence. Renk de harika. Dış renk de çok güzel aracın. Ben beğendim. Sadece şu cepler çok kısıtlı. Çok küçük. Yani bayağı küçük. Biraz cep olsun isteriz bu tarz SUV araçlarda. O bir eksiklik. Kadran gene selamlıyor ama anahtar tanımadığı için ekranı açmıyor arkadaşlar. İç aydınlatmalarımız bu şekilde. Cam tavan keza öyle. Mesela burada aynalarımız ışıklı. Diğer stil modelimizde öyle değildi. Bu şekilde genel farklar var arkadaşlar. F1 direksiyon var. Göstereyim onu da. Gördüğünüz gibi F1, buradan vites atıp vites alçaltabiliyorsunuz. Kararan ayna arkadaşlar bu araçta mevcut. Stilde yoktu. Gördüğünüz gibi genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar Kuga'da. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli sürüşler diliyorum.